Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bus Simulator oynayacağız. Yani otobüs oyunu. Ben Tekirdağ falan gideceğimizi ayarladım. Kocaeli'den Tekirdağ'a gideceğiz arkadaşlar. Onu ayarladık. Peki yiyecek olarak ne vereceğiz? Simit ve çay olmazsa olmaz. Onayladık. Bunu da onayladık. Benimki. Tövbe tövbe. Evet. Satılan biletler 3. 3 kişi bilet almış. Evet. 3 kişi bilet alıyor. Evet başka hadi 8. İnşallah 28 kişi falan alır da zarara girmeyiz. Hadi aha 30 kişi. O 28 dedik arkadaşlar, 30 çıktım. Neyse idare eder yani 30 kişi. 30 kişi şu anda otobüsümüze binecek. Otobüsteki bütün yerler doldu arkadaşlar. Yolcular almaya gideceğim ben. Oradan alacağız direkt. Bir yere gidecektik şimdi, ismini unuttum ya. Yani alacağım yerde bırakacağım yere gideceğiz. Çalıştırdım. İnşallah telif falan yemeyiz arkadaşlar. Radyo falan var, onları göstereceğim. Arkadaşlar bir de böyle mi süreyim, daha deminki gibi mi süreyim? Ondan siz karar verin artık. Şöyle. Fus. Allah belanı ya. Arkadaşlar frenleri tutmuyor galiba. Çünkü arkadaşlar frene bastım. Tutmadı. Sesini açalım. Evet. Bagaj ve ön kapıyı açalım. Hadi mavi in, şunları yerleştir. Aferin. Yolcularımıza bakalım. Ha, karşıda yolcular. Biniyorlar, onlara bakalım. Peki. Bu arada otobüsümüzün ismi PKT Engin Işık. En sevdiğim YouTuber Pitbull Krallığı Türkiye Engin Işık. Evet, tüm yolcular binmiştir. Bagajı örtmeyeyim yine de, başka kimse kalmadı. O da bindi. 30 kişi tamam. Bagajda şeyi kapatayım. Arkadaşlar bu arada radyo da var. İnşallah telif yemeyiz. Açalım. Radyoyu açtım şu anda. Bu serinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Değiştirebiliyoruz. Değiştirdik. Güzelmiş bu da. Değiştirdim. Allah. Çarpmayak da. O kendi bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapatayım şunu. Şöyle yana doğru. Heh. Evet, gidiyor arkadaşlar. Bu oyunu oynamak istiyorsanız arkadaşlar, ismini ilk girişte söyledim. O ismi yazıp da yükleyip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Ben bağımlısı oldum şahsen. Yanlış yola saptık. Mazot her şey göründüğü gibi arkadaşlar gösteriyor. Kurtarır mı? Kurtarmaz, tamam. Şöyle D'yi aldık. Yolcu araç biraz daha konforlu olsa iyi olurdu. Sen konforlusun ya, değil mi? Daha ne istiyorsun? Tövbe tövbe. Arkadaşlar birazdan şey yapacağız. Neydi ismi, unuttum şu an bakayım. İkram vereceğiz. Simitle çay. Bu yolda yanlış. Nereden gidecek o zaman biz? Nereden? Acaba yanlış yola mı girdik? La. Hep süper oynadım arkadaşlar ben bu oyunu. Ne oldu şimdi ya? Şimdi ne oldu ya? Süper oynardım oyunu, 10 numara 5 yıldız. Bir şey oldu galiba. Neyse. Bu yoldan gidelim. Düz git. Aa, yanlış yola girmişiz, doğru. Düz git diyor bize. Arkadaşlar şu sol köşede kırmızı bir şey var. O işte yolu gösteriyor. Allah. Sıkıl payı kurtulduk ha, çarpıyorduk. Bakın arkadaşlar şimdi.
Sayın konuklarımız, seyahatimizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Ya süper bir oyun arkadaşlar yani. Öyle böyle değil, öyle böyle değil. Çok güzel bir oyun. Ben bağımlısı oldum. Kaçta basabiliyormuşuz? 80 yükseltelim. Şunu 110'a. Turbo da açık. Açtım turboyu da. Şuradan bir arabayı yıkatalım. Yani araç mekaniği arkadaşlar 10 numara arkadaşlar. Araç mekaniği. Oh. Geri geri gidelim yani. Araç mekaniğini öyle böyle yapmışlar ki. Çok sevdim yani ben araç mekaniğini arkadaşlar. Çok güzel. Böyle bir araç mekaniği hiçbir oyunda yok. GTA dışında. GTA 5 dışında arkadaşlar hiçbir oyunda yok. Araç mekaniğinde radyo bile var, Türkçe.
Arkadaşlar park edelim şöyle güzel bir park ediş. Hadi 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 dur.
Kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Hadi bir pişinizi çişinizi ne yapıyorsanız yapın, inin. İnin. Hadi inin bakayım. Kıza bak. Oh my god. Şöyle durayım da bir üstümden geç. Ne yapıyorum lan ben? Arkadaşlar bu arada otobüsümüz 10 numara. Çalkala çalkala vur duvara. Git çuvala. Tekerleri aynı gerçek. Aynı gerçek otobüs gibi arkadaşlar, mekaniği yani çok güzel. Bagajları da açabiliyoruz bakın. Uf, kimse görmez neyse. Bagajı kapatalım. Ses gelmiyor galiba arkadaşlar. Neyse birazdan gelir ses. <laughs> Geldi. Hadi bakalım binin. Lütfen mola süresini bekleyin. Bekliyoruz peki ışık. Otobüsüne hepiniz hoş geldiniz. Herkes bindi. Ön kapıyı şimdi kapatalım. Şunu şöyle alayım. Arabayı çalıştıralım. Lan R'deymiş. D'yi aldım sandım. Neyse. Gidelim. Tek giriş çıkış burası arkadaşlar. Onunla söyleyeyim, birisi geliyor mu? 2 dakika bekleyelim. He, tahmin ettiğim gibi. Hadi yola çıktık. Arkadaşlar ön sileceklerle çalıştırabiliyoruz. Şöyle. Kapat. Ha, bakalım başka arabada neler varmış. İkram servisi olacak sanmış. Lan daha diğerini yemekten çıktınız. Cu cu güzelmiş. Neyse kapatalım. Telif falan yeriz. İkram mı istiyorsunuz?
Sayın İkram servisimiz başlamak üzeredir.
Al ikram. Bakalım kaç kişi memnun? %100'ü memnun.
Koltuklarınızı iyi duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Oh my god.
Afiyet olsun.
Hadi bakayım. Allah bismillah. <laughs> Çarpıyorduk arkadaşlar. İkinci kurtarışımız.
Çok güzel bir oyun ya. Otobana çıksaydık kalan ya. Kalanı otobana çıksaydık. Allah aşkına artık, Allah aşkına artık bak Allah adını aldım. Şu otobana çıkalım ya. Dar yollardan gitmek istemiyorum. Hızlı gitmek istiyorum. Yüze falan basmak istiyorum. 70'lerdeyiz, 80'lerdeyiz arkadaşlar şu an. Görüyorum ki.
Sağa
Diyecektim ki son anda kurtardık. Haydi abiciğim bekleme yapma. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Anan tutar. <laughs> Ama güzel daha. Neyse basıyoruz. 80'lerdeyiz. Sen aha şu Ahmet Usta delmiyor. Best'in sahibi. Ahmet Usta Allah belanı vermesin. Niye çarpıyorsun? İbne Ahmet. İbne Ahmet Usta. Allah belanı versin Ahmet Usta. Huu, çarptık yine. Ama bu sefer arkadaşlar yanlış yoldan gittik. Polis mi durdu lan orada? Allah. Duralım şurada neyse. Durdum, durdum. Geçeyim mi? Geç. Haydi bay bay. Ezerim sizi o. Arkadaşlar arabanızda gizli bir şey taşıyorsanız silah çekiyorlar. Bir ara ben yolcu bana bir şey demedi. Oyunda öyle bir şey yok zaten. Mesela yolcu mesela bak mekanikte bunu yaptılar. Mesela mekanikte yapsalar tabii güzel olurdu. Mesela mekanikte bunu yaptılar. Yolcu 8'li paket veriyor. Onu da saklıyorsunuz. Mesela olsaydı böyle bir şey güzel oldu. Saklıyorsunuz. Nereye kalmıştık lan? Unuttum ha, aklım gitti bende. Saklıyorsunuz. Onu bulurlarsa silah çekseler güzel olurdu bence. Araç mekaniğinde. Heh. Otobüsün olmazsa olmazlarından para ödeyeceğiz. Ödedik 67 TL. Hadi çıkalım. Yavaş yavaş hızlanıyor. Gerçek mekanik arkadaşlar, otobüs yo. Çok güzel ya otobüs sürmek.
Hoppa de gam gam style. Hadi bakalım 80 lira şeye girersek ne olur acaba? 70'e de yok. Ay ben niye o ses çıkardım lan? Neremden çıktı? Tövbe tövbe. Nasıl çıkardım ben de bilmiyorum. Ha, İ falan yapacaktım ki İ diye ses çıktı benden. Aha yine çıkardım. Daha park ettiğimize göre arabayı yıkamaya verdik. Hadi yıka bakayım. Arkadaşlar şu anda sıfırdayız yani. Oo, mazot da azalmış. Mazot alalım. Mazot falan almamız gerek. İyi. Arabayı çalıştırdık. Acaba ben niye şey yaptım? Pıt pıt bir şeyler yaptım ama. Pıçık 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 diye. Bakalım burada var mıymış? Heh, aha tüp yeri. Lan çarpma. Oh, son anda dibinden kurtardık. Mazotumuz bitiyor arkadaşlar. Al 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 al. Aa, mazot fulluyoruz arkadaşlar. Ezan okunuyor bu arada. Aziz Kemal Ekber ve Allah. Mazotu fullledik arkadaşlar. Bakın alt tarafta mazot yazıyor. Full. Aa, arabayı durdurduk ya, başlatalım doğru. Aha. Neredeyse geldik arkadaşlar. Büyük gün olacak. Elbet bir gün polis abi gel buraya. Gel polis abi gel lan, çarpayım mı? Arkadaşlar bunu hiç denemedim ha. Polise çarparsak acaba ne oluyor? Bir deneyelim mi bu videoda? Deneyelim. Gel buraya polis. 90'dayız, yetişemiyoruz ya. 100'e mi basıyorum polis abi, ne yapayım? Dit dit polis abi taksicilik yap. Dit dit. Yeah, çarpıyordum, çarpamadım. Çarp çarp çarp. <gasps> 84 TL gitti. Polis geliyor, kaç kaç kaç. Oğlum niye? Oha, sıkıştırdılar beni arkadaşlar. Geliyor, kaç. Turboyu çalıştır. Turbo açık şu anda. Arkadaşlar polise çarptık. 87 TL'miz gitti. Hem bir de bizi takip ediyorlardı arkadaşlar. Sıkıştırdılar beni. Arabayı mahvettiniz. Çekilin.
Araç mekaniği süper arkadaşlar. Ha çekil be abicim. Bastılar. Hayya çekil lan şuradan. İyi toparladık. Evet evet. Hayır Allah belanı vermesin. Arkadaşlar fren tutmuyor deyince gerçekten de tutmuyor. Allah için buna inanın bak. İnan tutmuyor arkadaş. Bakın gidiyorum frene basıyorum tam çoktan anca tutuyor.
Kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde
Henüz yolcu almadınız mı? Lan zaten yolcu şey yapıyor. Hadi. Çıkın. Çıkın. Bunlar şey yapana kadar arkadaşlar ben bir yere kadar gidip gelip Allah ayağım takıldı ana bacım. Ben geldim arkadaşlar. Yolcular bilmemiş daha. Neyse. Hafifçe ağladı. Şunu fızıltı falan gelmesin. Şuradan bir seslendirme yapayım.
Sayın konuklarımız,
Ay 30 dakika mola dedim ya.
ihtiyaç molası vermiştir.
Mola bitecek de yiyecektim.
Yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz. Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra
Heh, molayı bitiriyorum.
yerlerinizi almanızı önemli rica
Aferin. Geç geç geç. Şöyle fotoğrafını çekelim. O değil. Şöyle fotoğraf yolcular binerken. Reddet. Reddettim bu arada. Çıkıt. Ekran görüntüsü galeriye alındı. İzmir seyahat var arkadaşlar yanımızda. Otobüsler çok büyük. İzmir seyahat. Kapıyı örtelim. Lan lan lan. R'yi alacaktık doğru. Aldık R'yi, aldık R'yi, Allah belanı vermeye. Dur dur dur. Düz git. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyunla ilgili bir sorun oldu. Ben de kendime çektim, düzeltmeye çalıştım ama düzeldi. Yolumuza devam edelim. Turboyu niye kapatmış? Açalım turboyu. Bas gaza aşkım. Bakın bir dakika bile sürmeden 70'e çıktık. Aha şimdi 70'teyiz. Çok güzel arkadaşlar turbo. Neden çarpıyorum? Neden? Neden acaba, nedenini sorayım diyeceğim de. Benim hatam. Hop hadi. Aa, yedik yine fazlalığı yedik. Burada arkadaşlar kart okutmamız gerekiyor. Orayı göstermeyeceğim. Şaka yaptım. <laughs> Göstereceğim tabii ki. De kart okutmuyoruz. Bekle. Mavi nokta arkadaşlar şu anda. Korna çaldı. Tamam. Hadi geçelim. Şu arkadaşlar bu arada şöyle aynayı da bakabiliyoruz. Kapatalım gene aynayı. Allah çarpıyorduk. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Seyahatimizin güvenli ve huzurlu geçmesi için Kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde.
Ya şimdi ikram ediyorum arkadaşlar. Simit çay. Bakalım %80'i memnun.
Duruma getirelim
Hayır ya. Arkadaşlar ikram yaparken yola bakmayı unuttum. Aha. Aha motor çalışmıyor. Motor çalışmıyor. Mavin bak şuna. Durdum geri çalıştım. Hadi ya çık şuradan. Çıkmıyor arkadaşlar. Aha arıza ışığı yanıyor. Hı. Mavin aferin sana. Oho %75'e indi memnun yorumcular. Şuradan direkt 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 koş. Koş diyorum ya. Acele acele. Heh, geçtik. Arkadaşlar ağır mekaniği dediğim gibi süper. Şu pıs pıs etmesi beni benden alıyor ya. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. <laughs> Hadi bakayım adamım, geliyoruz yavaş yavaş. 90'lardayız arkadaşlar şu anda. Düz bir yol için 90 bence fazla da otobüs daha fazla basıyor. Öndeki 100'e basıyor galiba, geçemiyorum. Bak sana sorularıma çekil çekil çekil. Geçtik. Ağaçlara arasına girme vakti. Süper bir atlayış. Yolcuları kusturmaya çalışıyorum da daha da kusmadılar. Neyse boş verelim. Devamımıza devam edelim. Evet, önümüzde bir tır var, onu da sollayacağım. Sol sağ anan avradını. Whee! Wolfstile. Hoppa de. Yolcu neden kemerlerini bağlı tutmamız gerektiği anlaşılıyor. Evet oğlum bağlayın, kaza falan olursa sizin burnunuzu kırarım ha. Bana laf mı sokuyorsun lan sen? Kıllık. Hı? Bize laf sokuyor. Kıllık. Kıllık ya. Arkadaşlar bu arada şu boş ağzına döneceğim. Şöyle döneceğim. Buraları da göstermek isterim size. Tarlayı falan. Çok güzel bir tarla. Şuradan hemen yapacağımız, yani gireceğimiz yere girelim.
Jeff Flash, Jeff the Killer gibiyim ha. Lan burası mıydı? Allah Bay Doktor falan. Burası mıydı? Arkadaşlar burası değil ama boş araziyi de göstermiş oldum size, bakın. Ne güzel boş arazi. Burası arazi. Burada araba sürme falan yapıyorlar. Aha benim gibi bir tane daha otobüs. Selamünaleyküm kanki. La Mehmet Usta der mi? La Mehmet Usta. Dur dur, nereye gidiyorsun Mehmet Usta? Beni de al Mehmet Usta. Beni de al Mehmet Usta. Seni sollayacağım la Mehmet, beklese. Patronu sana kızsın. Utut. He. Vurdu bana arkadan dümbük. Şuradan döneceğiz arkadaşlar. Lan yolumu şaşırdım ben yine. Allah aşkına ya. Yolu şaşırdık yine. Geçebiliyoruz mu buradan? Vurduk da arabaya ama. Ana buradan yolu geçiş yasak ama biz geçiyoruz baba. Biz kralız. Arkadaşlar oyun delirdi. Yemin billah oyun delirdi ya. Dur tırcı abi ne yapıyorsun ya? İlla kafana köpek balığından mı vurak lan, gel buraya. Arkadaşlar yolu kaç oldu şaşırıyorum. Hayır, video 24 dakika oldu iyi. Yine size video çıkarttım ha. Bas gaza şoför, bas gaza. Anam tutmasın seni, bas gaza. Lan sen bana mi solluyorsun? Al sana kral sollama. Evet arkadaşlar yolu şaşırmamışım, doğru gitmişim de diğer tarafa dönecekmişiz. Bunu anlamış olduk. Daradi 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 daradi. Arkadaşlar kornayı göstermedik. Bu değil korna korna. Kornamız çok güzel değil mi ya? Aa, sola dönün de dönek canım. Buradan gitmek de gelmiş. Yanlış mı dedik lan? Hoppa de arkadaşlar vurduğum şöyle süper değil mi ya? Ya ben nasıl bir kralım? Allah belanı versin. Büyük niye bana çarptın? Ben sana çarptım gerçi. Arkadaşlar bir yolu bulamadık gitti ya.
Sola dönün filan dedi de. Buram dönüş. E döndük, yol kapalı diyor. E doğru gelmişiz ya. Doğru gelmişiz.
Sağa dönün.
Döndüm lan kıllık.
Varış noktasına ulaştınız.
Şerefsiz, bir daha konuşursan sana o burnunu kıllık. Uhu, süper bir U dönüşü. Allah belanı vermeye. Patronum ağzıma sıçacak. İnşallah yaptırır. Parasını benden çökmez.
Sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Çıkın bakayım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.